Usta hayrola ya? Ne yaptın gene?
Evet, bundan böyle bir şey yaptım.
Çekirge midir nedir bu?
He.
Bu ne ya?
Çekirge bu. Baksana böyle bak nasıl gidiyor.
Oo.
Böyle gidiyor. Böyle de geri geliyor.
Eh.
Tam bir çekirge. Çekirge bu.
Tam gene bir mucitlik yapmışsın gene ha.
Ya ilginç bu.
Ya.
Ben de böyle bir şey denedim.
Fakat ben ilginç şeyleri böyle şeylerle uğraşmayı seviyorum. Bundan önce de bazı şeyler yaptım. Yani ilginç olanları ben şey yapıyorum ya. Ben kafama taktığımı yapmaya çalışıyorum. Böyle bir şey yaptım işte. İki tane tekerlek vardı, bisiklet tekeri. Dedim bundan böyle bir şey yapayım. Değişik olsun yani, bir ilgi çeksin diye. O önlerine de pedal yaptım. Pedaldan ayak çevirerek adım atar gibi böyle şey yapıyor. Yani şey olarak çekirgeye benzettim ben bunu. Çekirge ismini koyuyoruz artık ona dedik yani. Ya benim için güvenli ama tabii ki bunun daha güvenli olması için bir iki daha şey yapmak lazım. Yani başkaları kullanabilir mi? Kullanır ama dikkat etmesi lazım. O ipleri taktım ki geri yatmasın diye, şey yapmasın diye. İpi sağlam tutarsa kullanır yani. Ya tabii yaşıyor yani. Daha önce böyle bir şey görmemiş. Bakıyor, merak ediyor. Yani nasıl yaptın diyor. Yani şey yapıyor. Nasıl yaptın diye bana soruyorlar mesela. Tarif ediyorum, şöyle yaptım diye. Bakıyor, merakla bakıyor işte, ilginç diyor. Bunu nereden aklına geldi diyor. Bilmem bir sürü şeyler soruyor. Bu tekerlek bisiklet, ön tarafı değişik. Bayağı ilginç geliyor vatandaşa. Yani binmek isteyen oluyor. Tabii ben de tarif ediyorum. İpi şöyle tutacaksın falan diye. Tabii tehlikede olabilir diye pek de şey yapmıyorum yani. Çünkü asla eksiği var gibi şu anda öyle gördüm. Onu da yaptım mı şey yapar yani. Binilir yani. Ben biniyorum, benim için şey yok ama tabii ilk binen için belki çekinebilir, şey yapabilir. Bu ipleri biraz böyle gergin tutması lazım onun için.
Ya şaşkınlık yaşadık zaten de yani işte dediğim böyle bunu herhalde hasta için yapacak dedim. İlk ön ayaklarını gördüm böyle. Böyle bir çekici bir şey dedim yani herhalde çekici mi yapacak? Veya ne bileyim el arabası gibi mi yapacak? Sonra sonra 2 gün sonra baktım çekirgeye döndü benim gördüğümle. <laughs> Yani bu güzel bir şey arkadaş yapıyor. Bir mucittir zaten dediğim gibi. Yani gidiyor. Valla daha iyi olacak herhalde bu. Düzene girer yani. Daha iyi, sağlam gider galiba diye düşünüyorum. Ben mesela önlerine bir geniş bir aparat yapılabilir kaymaması için. Nal takılabilir. Nalın üzerine lastik yapılabilir.
Ayaklarını.
Kaymasın diye. İşte ayakları yani bunun. Daha sağlam olur diye düşünüyorum. Ben kullanırım. Biraz daha düzene girsin kullanacağım bunu ben zaten. Niyetimde var yani. Ama o ayaklar yapılması lazım. Yoksa <laughs> tehlike olabilir yani.